Merhaba çocuklar, bugün sizlere meslekleri öğretmeye geldim. Meslekleri öğretiyorum, sonra öğrendiniz mi diye ufak bir test yapıyorum. Ve aklınızda meslekleri tutuyorsunuz, teste katılıyorsunuz. Bakalım öğrenmiş misiniz, öğrenmemiş misiniz? Evet, bu bir öğretmen. Öğretmen okullarda görev yapar, öğrencilere ders verir. Unutmayalım, öğretmen. Zaten kalemden de tahtadan da anlıyorsunuz, değil mi? Sıradaki mesleğe geçiyoruz. Polis. Polis karakollarda, sahada, her yerde görev yapar. İnsanların ve ülkenin güvenliğinden sorumludur. Polis, unutmayalım. Polis. Siz de benimle tekrar edin, olur mu? Aşçı. Aşçılar restoranlarda, otellerde görev yapar. Genelde evlerimizde de aslında annelerimiz birer aşçıdır. Aşçı. Siz de tekrar edin, unutmayın. Aşçı. Bu bir ressam. Ressam boya yapar, resimlerle uğraşır ve görsel bir hafızası vardır. Resimlere çok düşkündür. Siz de tekrar edin benimle birlikte. Ressam. Ressam. Evet. Bu bir doktor. Doktor hastanelerde görev yapar. İnsan sağlığına önem verir. İnsanların sağlığının düzelmesine ya da tehlikeye girdiğinde onu tehlikeden kurtaran kişi yani. Doktor. Unutmayalım, doktor. Bu bir boksör. Boksör bir sporcudur. Genelde de müsabakalara çıkar, yarışmalara katılırlar. Boksör. Evet, tekrar ediyoruz çocuklar. Bu bir boksör. Unutmayalım. Anlaştık mı? Boksör. Evet, sıradaki meslek grubumuz trafik polisi. Trafik polisi hem araçların hem de yayaların sağlıklı bir şekilde trafiğin akışını bozmayacak şekilde denetleyen kişidir. Trafik polisi. Unutmayın, siz de söyleyin haydi. Hemşire. Hemşire hastanelerde çalışır. Doktorların bir nevi yardımcısı gibidir. İğne yapar, serum takar, ilaç verir. Hemşire. Tekrar edelim. Hemşire. Evet. Bu bir kurye arkadaşlar. Herhangi bir postanın, mektubun, iletinin ulaşması gereken yere götüren kişi. Siz de benimle birlikte eşlik edin. Kurye. Evet arkadaşlar, kurye. Unutmayın. Bu bir iş insanı. İş insanı kendine özgü iş yeri olan ve yoğun çalışan kişiye denir. İş insanı. Haydi birlikte söyleyelim. İş insanı.
Evet, sıradaki meslek grubumuz fotoğrafçı. Sürekli yanında fotoğrafı bulunur. Doğayı, etrafı fotoğraflandıran kişidir aslında fotoğrafçı. Unutmayın arkadaşlar, siz de benimle söyleyin. Fotoğrafçı. Bilim insanı. Bu bir bilim insanı arkadaşlar. Deneyler yapar ve normal insandan çok farklı düşünür. Bilim insanı. Evet, siz de tekrar ediyor musunuz? Bilim insanı. Bakalım, bu bir itfaiye. İtfaiye insanları zor durumlardaki insanlara yardım eder, yangınları söndürür, kurtarma operasyonlarına katılır. İtfaiye, haydi. Bu bir astronot. Astronot uzay bilimiyle uğraşır. Uzaydaki gezegenleri, evreni takip etmeyi sever ve genelde de oraya giderler, yerinde takip ederler. Bu kişilere de astronot denir. Bu bir müzisyen. Müzisyen şarkılar söyler ve farklı çalgı aletleriyle de müzik yaparlar. Müzisyen, haydi siz de benimle birlikte söyleyin. Müzisyen arkadaşlar. Şimdi test etme zamanı. Bakalım öğrenmiş misiniz, öğrenmemiş misiniz? Test ediyoruz. O zaman hazırsanız başlayalım. Çocuklar, burada polis arıyoruz. Bakalım kimler doğru cevabı bulabilecek? Doğru cevabı bulabilen ekrandan polisi bize göstersin. Evet, nerede bu polis? Öğrenmiş misiniz? Hadi bakalım. Neredeymiş? Evet, işte buradaymış polis. Doğru cevabı bulabilenleri tebrik ediyorum. Ve sıradaki sorumuza geçiyorum. Bunlardan hangisi aşçı? Evet, aşçıyı arıyoruz arkadaşlar. Nerede bu aşçı? Aşçıyı bulabilen var mı? Evet ve doğru cevabımız geliyor. Bakalım kimler doğru cevabı bulmuş? Aşçı buydu arkadaşlar. Umarım doğru cevabı bulabilmişsinizdir. Sıradaki sorumuz, bunlardan hangisi boksör? Boksörü arıyoruz çocuklar. Nerede bu boksör? Boksörü bulabilen var mı? Eğer bulduysanız ekrandan gösterebilirsiniz. Ve doğru cevap şimdi geliyor. Bakalım, buymuş boksör. Umarım doğru cevabı bulabilmişsinizdir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz, bunlardan hangisi hemşire? Hemşireyi arıyoruz. Nerede bu hemşire? Eğer hemşireyi bulabildiyseniz ekrandan gösterebilirsiniz. Bakalım hemşirenin doğru cevabı geliyor. Bulabilmiş misiniz? Evet, buydu hemşire. Bulabilenleri tebrik ediyorum. Bakalım sıradaki sorumuz. Bunlardan hangisi kurye? Kuryeyi arıyoruz. Nerede bu kurye arkadaşlar? Kuryeyi arıyoruz. Bulabilen var mı kuryeyi? Eğer bulduysanız ekrandan göstermeyi unutmayın. Evet, doğru cevap buymuş arkadaşlar. Kurye.
Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Bunlardan hangisi bilim insanı? Evet, bilim insanını arıyoruz. Bulabildiyseniz ekrandan göstermeyi unutmayın. Nerede bu bilim insanı? Bakalım hangisiymiş bilim insanı? Doğru cevap geliyor ve bu arkadaşlar bilim insanı. Umarım doğru cevabı bulabilmişsinizdir. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.